İran'ın füzeleri İsrail'e hareket ettiği dakikalarda İsrailli zenginler evlerinden nereye, nasıl kaçtı? Büyük bir grubun sığınakları kullandığı biliniyor ancak ülkeyi terk eden de ciddi bir grup var. Bilindiği gibi hava sahaları kapatılmış ve uçuşlar uzun bir süreliğine iptal olmuştu. Çözüm olarak gemi yat sahibi olanların araçları kullanıldı. Denizlerde yaşanan bu hareketliliği dünya medyasında ilk kez Osintürk kaynaklarıyla ortaya çıkardık. on üç Haziran günü sabaha karşı İsrail, İran'a saldırı başlattıktan sonra İran'ın en önemli cevapları Hayfa Limanı'na yönelik gerçekleşti. Hayfa'da İsrail'in en büyük yat limanı var. Zenginler ve gemi sahipleri ülkeden ayrılmaya başladı. Hayfa Limanı'nda çok sayıda hareketlilik dikkati çekiyor. İlgili seyahatlerin Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki Larnaka varışlı olduğu görülüyor. Yolculuk yapan gemileri inceledik. Hepsi küçük özel tekneler ve motor yatlardan oluşuyor. Ağırlıklı olarak beş ile on kişi arasında değişen mürettebat ve yolcu kapasiteleri var. Örneğin L. Yam isimli gemi Hayfa'dan ayrıldıktan sonra Larnaka'ya ulaşmadan açık denizde demirlemiş. Diğer limanlarda da benzer durumlar var. Herzilya'dan ayrılan gemilerin sayısı da oldukça yüksek. Herzilya'dan kalkıp Limasol'a giden M R P adlı geminin rotasını bulduk. Gitmek ve kalmak arasında kısa bir tereddüt yaşanmış. Ancak sonrasında Limasol'a ulaştı. on üç Haziran tarihli Limasol Limanı'nın uydu görüntülerine baktığımızda ise buluta denk geldiklerini gördük. Olumsuz bir durum yaşanmamış. Güney Kıbrıs Rum yönetimi limanlarının öncesi ve sonrasını gösteren uydu görüntülerini elde ettik. on üç Haziran'dan günümüze kadarki olan süreçte liman ve marinalara çok sayıda gemi ve tekne girişini tespit ettik. İsrailli zenginler savaş devam ederken ülkedeki hava ulaşımının durması yüzünden deniz yolunu tercih ederek İsrail'den ayrılmaya başlamış.